Şimdi ne giyeceğiz de dedemden harçlığı koparacağız. Dedem bayramın mübarek olsun, ver elini öpeyim deyip namluyu adamın ağzına sok, harçlık iste. Şuna bak, çek sene tahsil etmeye mi gelmiş, mekanın kapısını mı bekliyor belli değil ya. Bu şekilde bayram harçlığı istenmez yalnız. Bu şekilde bayram harçlığı ancak gasp edilir, çalınır, kundaklanır. Aranıyoruz dedeciğim. Narkotik, organize, cinayet masası. Dedem bayramı mübarek. Lan oğlum ne yapacaksın lan? Drill tarz feat mi atacaksın oğlum dedenle? Geri zekalı. Hayatım güzel 10 numara bak, Ramazan bayramı 10 numara. Kur'an çarpsın 10 numara bak, şeker meker 10 numara. Dedem bayramın mübarek olsun. Şu bench press'te bana bir el verebilecek mi ya? Şuna bak, McFit'e mi gelmiş, bayramlaşmaya mı gelmiş belli değil. Geri zekalı ya. Dedem selamünaleyküm, ver elini öpeyim der demez dedemden bir sağ kuruşa gelir mi? Gelir. Oğlum bu üstündeki ne lan? Tefo Lil Bonita klibimi çekeceksin, sanayide rot balans ustası mı olacaksın belli değil. Şşt, moruk şuradan bir 13-14 uzat bakayım. Hacım bayramın mübarek olsun, Allahümme salli. Derken kaşar yengem partilerde attığım storylerin SS'ini gösterir mi? Gösterir. Ama bu kombin çalışır mı? Çalışır. Din her zaman satar baba. Kıps.